Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle daha önce eminim ki birçoğunuzun, hatta belki de hepinizin daha önce hiç oynamadığınız bir oyun olarak bu oyunu buldum ve gerçekten çok beğendim. Bu oyun arkadaşlar kas simülasyonu. Şu an şu halime bakar mısınız? Kırıldım, kırılacağım. Yürüyemiyorum, sırtım falan eğrilmiş. Şu halim ne? Bakar mısınız şu karaktere? Kendi kendime acıdım. Yani saçlarım vücuduma göre bir hayli ve kafam, yani koca kafalıyım ama çok fena olmuşum ve ne olmuşum böyle, cin çarpmışa dönmüşüm gerçekten. Ay ay! Ne yapıyorsun <laughs> arkadaşlar? Bu oyun galiba e, güçlülerin güçsüzleri dövdüğü bir oyun. Ben öyle anladım. Hemen şimdi gidip o zaman bir şekilde bizim de güçlenmemiz lazım. Bir saniye, şurada bire basalım. Evet. Bu şekilde bizim de güçlenmemiz lazım. <laughs> Kulaklarından falan şey çıkartıyor. Bakar mısınız? Bizim de güçlenmemiz lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Ne biçim olmuş şu insan? Ay sen, abi sen insan mısın? Ne olmuş sana? Yok, bizim de güçlenmemiz lazım. Şimdi bu oyunda bizim ne kadar şey olduğumuz nerede yazıyor? Ha, iki tane şey var çantamızda. Bizim ha, biraz kalınlaşma var mı sizce, yoksa hala aynı mıyız? Proteini tıklayalım. Yani geliştik mi gelişmedik mi? Nereden anlayacağız? Evet. Ay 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 ay. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ama ben gene zayıf zayıf başladım oyuna. Bak herkese vuruyorsun ama böyle mi? Böyle mi yapman gerekir? Büyüksün diye böyle ayı gibi şey yapıyorsun yani. Tam da bakıyordum ki. Evet, burada şeyler var arkadaşlar. Bakalım artacak mı biz bir şeyler yaptığımızda. Evet arkadaşlar, artıyor bakın. Şu an en üstteki yedi oldu. sekiz oldu. Alttaki yüz otuz beş. Evet, bu şekilde artışı görebiliyorsunuz. Shop diyor. Shop'a giremiyormuşuz hiçbir şekilde. Shop'ta. Ay birazcık kilo aldım, gördünüz mü? Shop'ta birazcık Robux'lu arkadaşlar. Aman gene mi geliyorsun abi, sen gelme. Bu neymiş? Ay beni dövme, bu dövme arkadaşlar. Ama arkadaş şu anda... Gider misin başımdan? Hiç sizle uğraşamayacağım. Şurada ben uslu uslu şey yapmak istiyorum. Kas geliştirmek istiyorum. Bak oradaki insanları nasıl öldürüyor. Görüyor musunuz? Ne kadar ayıp. Şurada şeyler var bak. Ay sen beni öldürürsün. Ne biçim geliyorsun? Şu yürüme koşu bandına gitmek istiyorum.
Yalnız düştüğüm server şu an benim şansım arkadaşlar yabancı ve şu an hiç Türk yok ve sizlerden birisi de yok. Ve herkes birbirine küfür ediyor sanırım neden öldürdün diye, öldürdükleri için. Arada kayıyor karakterimiz zayıflıktan. Bakalım artışa. Artış var mı? Şu anda yok. <laughs> Olacak herhalde. Olmazsa bunu değil diğer deminki ağırlık kaldırmaları yapacağım. on bire yüz elli mesela şu anda. Hala aynı. Bunda bir artış meydana gelmedi. Şu ilerideki aletler var. Ay bakar mısınız adamın kaldırdığı ağırlığa bakın. Zavallım sen de burada burnundan soluyorsun. Biz de gelişeceğiz. Biz de gelişeceğiz. Bundan sonra beni öldürene geliştiğim, güçlendiğim zaman ben de hiç... Gider misin ya? Aşk olsun. Ya ne yapıyorsun? Niye beni kovalıyorsun? Gider misin? Ha senin amacın bu yani. Senin başka bir amacın yok. Beni öldüreceksin öyle mi sen? Ay keşke güçlü olsaydım. Bir çakardım şuna. Gitmiyordu. Ya arkadaşım gitsene. Öldürmeden kurtulmayacak herhalde arkadaşlar. Ya gitsene, salak mısın? Arkadaşlar ne yapacağız? Durmuyor, yapacak bir şey yok. Mecbur o bana vuracak. Ben öleceğim herhalde. Ay, en azından bir kere de ben sana vurayım ya. Hem öldüreceksin biliyorum ama ben de sana vurayım en azından. Hem kaçıyor hem vuruyor. Ya! Ama ben orada uslu uslu şey çal. Adamın gücü azalmıyor ki. Size büyük abiye şikayet edeceğim. Büyük abiler, beni korur musunuz lütfen şuradaki arkadaştan? Ne oldu? Ne oldu, korktun mu? Allah, al sana büyük abi. Yalnız var ya, bir koyuşuyla pörtledim gerçekten. Ben küstüm size ya. Ben hiç sizlerle uğraşamayacağım. Gideceğim en uzakta gerçekten kendime takılacağım. Evet, birisi geldi. İlayda geldi. Bu neymiş? Ne yapıyorsun bunda, oturuyor musun sadece? Başka bir amaç yok mu? Yok. Hoş geldin. Anam ne kadar zayıf İlayda şu an kendime bakarak aslında şey İlayda'ya bakarak birazcık şey yaptığımı fark ettim bakın. Birazcık gelişmiş vücudum. Ay bakın orada bir kızı dövüyorlar. O kızı dövmüşler bakın. Şu alet nasılmış bir aletmiş? Yapamıyoruz şu an onu. Acaba gücümüz mü yetmiyor?
Buna da binemedik. Ya abi ne yapıyorsun sen? Git. Evet arkadaşlar, bize güçleneceğiz. Hiç merak etmeyin. <laughs> Oha yazmış. Aynen, bence de. Bunun acaba en küçüğüne mi binmeliyiz? Burada yeşil. Ne yapıyorsun sen? Gerçi burada da yeşil çıktı. Şu bakalım. Hala on beşiz. Arkadaşlar düşüyor. Bakın düşüyor. Çok zayıf olduğu için. Hala on beşiz. Yok. O zaman bizim bizi geliştirecek tek şey, oyunu çözdüm ki saniyede. Bizi geliştirecek, geliştirecek tek şey ağırlık çalışmak. Bakın on altı oldu. on yedi. Selam, hoş geldin. Yapacak bir şey yok. Bu şeylerden ay, almayacağım tabii ki. Çok komik görünmüyor muyuz? Bir kere daha şimdi İlayda'yla yan yana gelince biraz daha geliştiğimi fark ettim. Ama o da biraz daha hızlandı. Evet. Yani o da vücudunu artık şey olmaya başladı. yirmi bir olduk. Gerçekten var ya, yani böyle bir saat şu oyunu oynayıp böyle kocaman bir vücuda sahip olup ve o adamı gidip de böyle var ya gerçekten <laughs> parçalayasım var yani. Ben de yalan yok. Var. Bir sağıma soluma bakayım da gelmesinler gene. Arkadaşlar şu an İlayda'ya ben bir kere vursam ölür herhalde. Ama tabii ki de şaka yapıyorum. Öyle bir şey yapmayacağım da. Hani güç olarak da şey yaptım. Kaç kaç. Aa, İlayda'nın vücudu normale dönmüş. Ne yaptın da büyüdün? Ne çabuk geliştin. Nasıl hızlı geliştin? İlayda diye sordum. Aa, kaç adam geliyor. Kaç kaç kaç. Ben var ya çok sin sinirleniyorum. Gıcık oluyorum size. Bak nasıl kovalıyor. İlayda'yı kovalıyor adam. <gasps> Niye bu oyun böyle? Niye bizi dövüyorsunuz ya? Kaç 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 kaç. Kaç gel İlayda, biz şöyle ötede oynayalım ya. Gel şu ağacın altına gidelim. Evet bakın birisi demiş ki please don't kill me demiş. Bence de. Don't kill me. Beni de ondan. Gel İlayda biz öte, bu, bu böyle köşelerde oynayalım. <laughs> Yere bakıyoruz hepimiz. Wow, bakın arkadaşlar. Bir dakika, bir daha yapacağım. Vay, gördünüz mü? Kafam yere de o, o da yapıyor. Şimdi aşağı, yukarı. Çalış çalış. Çalış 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 çalış.
Kaç olmuşuz? Hemen bakalım şuradan. yirmi sekiz. Tamam. <laughs> Foto çekeyim demiş. Çekebilirsin. Ay sen niye küçük kaldın benim yanımda? Sana böyle de- değişik bir poz vereyim mi? <laughs> Tamam, vermiyorum. Bakın arkada geliyor, adam geliyor, gördünüz mü? Adam şimdi bizi pinçikleyecek. İlayda adam geliyor. Her an kaçmaya hazırlıklı olalım. Bak geliyor. Üstümüze atlayacak şimdi oradan. Atlayacak şimdi. Atladı, kaç. Kaç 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 kaç. Ya sen nesin böyle ya? Ya bizi kovalıyorlar şu anda. Ne kadar acımasız bir oyuna. Sürekli insan bu oyuna girince ölü. Ay İlayda öldü. E sürekli bu oyuna girince ölüyorsunuz. Sonra ne olacak? Yani hiç insan gelişemez ki. Acaba şöyle bir şey yazsam belki öldürmez mi? Belki belki öldürmez dedim ama. Ben <laughs> YouTuber'ım, beni öldürmeyin lütfen yazdım. Belki de işe yarardı, şey yapmazlardı. Bana ne sen YouTuber'san dur <laughs> diye. Video mu demiş? <laughs> Evet, video İlayda. Şu an bir dakika, yani bizi sadece bu hareketi yapmak mı geliştiriyor? Tamam, otuz dokuz olmuşuz. Gayet güzel, tamam. Ama yani dediğimi anladınız mı? Mesela buradaki bu yürüme bandında falan koşarken koşu bandında artmıyor bir şeylerimiz. Bakın. Diğerlerine bakayım. iki yüz doksan beş, on beş, bir elli sekiz. Hiç artan olacak mı? Şu an koşuyorum yürüme bandında. Yürüme bandında koşuyorum. Wow. Aa, ne yapıyorsun? Bakın hiç artmadı. Hala aynı. Demek ki biz belirli bir, e, aşamaya gelene kadar bizim tek yapabileceğimiz şey bu arkadaşlar. İlayda gelebilirler ha, dikkat et. Hop. Hop. Şu hareketi gerçekte yapsam ne olur acaba? Kafamı yere değdirsem.
Ben gelişeyim de sizi mahvedeceğim. Ben bir gelişeyim, ben bir ben bir. Neredesin sen, gel. Artık sana karşı koyabilecek e, güçte değilim. Arkadaşlar mesela şunu şuna vursam ne olur? Allah! Ben o kadar geliştim mi? Merak ettim sadece canı ne kadar azalacak diye. Aa bir dakika bir dakika, birisi İlayda'yı rahatsız mı ediyor? Gel buraya gel. Sen niye bizi rahatsız... Arkadaşlar güçlenmiş miyim birazcık? Ne olmuş şu anda? Kendime inanamıyorum. <laughs> Birisi daha geliyor. Arkadaşım o İlayda, onu sen bile halledersin bence. Ben hiç hiç yardım etmeme gerek yok. Kaçıyor kaçıyor. Aynen. kırk dört. Çok eğlenceliymiş yalnız. Yani güçlü olduğun zaman aslında vurmak ama tabii ki de bir insanı sürekli sürekli öldürmek değil. Yani örnek veriyorum, herkesi bir kere öldürürsün esprisine, tamam. Mesela ben bu çocuğa şimdi ikinci kere vurmam yani. Kaçma. Anay bunlar kim? Mesela bunu hiç, buna hiç vurmadım. Buna vurabilirim bir kere. Zaten bir kere vursam herhalde bu şey olacak gibime geliyor. Ay onun korumasıymış. Dın dın dın. Yani kaç, vurma ona, vurma ona, vurulmaz. Vurulmaz ona. Şu an o beni takip ediyor. Ben niye bulaştım ki onları? Anam gel buraya, ben seni de hiç öldürmedim değil mi? Bir kere de se- ay onu öldür. Ya tamam, bitti arkadaşlar öldürmek artık. Aa bu ne? Vay. Bu şekilde peki bir şeyimiz artıyor mu? kırk beş üç yüz yirmi. Hayır, artmıyormuş. Tamam. Allah, alete kafam sıkıştı, ölüyorum. <laughs> Ellerimi de böyle yapmışım. Ölüyorum. Biri beni kurtarabilir mi? Kendi kendime. Ne yaşıyorsun şu anda? Acaba Dilek? Heh, oh be. Ne yapıyor onlar? O nasıl kullanılıyor bakayım? Vurmayacağım, merak etmeyin. Ha, ona yatıyorlar, yattıkları yerden şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bana bakar mısınız? Ben birazcık kaslanmaya başladım. İlayda kaç oradan, kaç. Ya geliyor ya. Ya kaç İlayda kaç. Ya bir kere vurup kaçsam ne olur ya? Allah. Bir kere vursam ya. Canı hiç mi gitmez? Yani minnak da. Aa onu öldürdü. Arkadaş hiç gitmiyor canı. Hiç gitmedi. Hiç gitmedi. Arkasından dolaşıp bir kere daha vur, vursam sizce? Şu an arkası dönük bakın.
Arkadaşım sen onu mu koruyorsun? Sen niye bana saldırıyorsun? Şunu şunu bir dakika, şu bize sataşıyor. Gel buraya. Gel, neymiş? F ile başlıyor adın. Gel sen gel, seni ben bir göndereyim gel. Gel. <laughs> İlayda sana bırakıyorum. Onu sen bile halledersin. Kaçarsın öyle. Kaçmasana. Allah, yanlış kişiye vurdum. Onlar arkadaş bence. Onun üstüne çıktı bakın. Ben bu adama vuruyorum ya, azalmıyor bile gücü. Hadi gel gel, bir vuruşluk işin kaldı gel. İlayda çık, sana vuracağım yanlışlıkla. Uh. Vay, güzel oluyor ya. <laughs> Güzel oluyor. İlayda sen niye öyle küçük kaldın? Yanımda demin benden büyüktün. <laughs> Helal demiş. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kas yapıyorum ve hemen döneceğim yanınıza. Bakalım ne kadar artacak. Şu anda elliyiz. Hadi bakalım. Evet, bir saniye, birisi yaprağı e, rahatsız ediyor galiba. Dur demiş. Neredesin? Kimsin? Belki gücüm yeterse yaprağı koruyabilirim. Neredesin yaprak? Oradasın. Kimden kaçıyorsun? Allah, öldü ya. Yetişemedim. Sen misin o? Aa, geri geldi arkadaşlar, biraz önce dövdüğümüz adam. Robux içip gelmiş herhalde. Kaç git. Parçalarım seni, git. Git parçalarım. Ha, hemen oraya sığın zaten. İlayda kaç kaç kaç. Allah, bunlar hep bana mı saldırıyor? Hayır, o küçüğü dövüyor. Dövmesene küçük çocuğu. Allah Dilek, ne yapıyorsun ya? Şu an hiç adamın gücü azalmıyor bakın. Ayakkabılarının arasındayım şu anda onun. Anam hiç azalmıyor abi, ben sana tamam. Dınk. Dınk. Ben sana ne diyeyim? Ne diyeyim, hiçbir şey diyemiyorum. Ben şurada biraz kas çalışayım. Yaprak yazmış, abla yanına geleceğim vurma demiş. Niye vurayım? Ay, birisi bizi mi dövüyor? Ya sen kimsin, git. Ah ben güçleneyim dedi. İlayda çık oradan, size vuracağım yanlışlıkla. Çıkın oradan. Kaçarsın değil mi öyle? Benim arkadaşlarıma vururken neydi?
Oo, ne yapıyorsunuz? İyice bu dövüş oyununa döndü. Ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık karıştı, yemin ederim dövüş oyununa döndü. Bu kas simülatörüydü ya. Bu abi beni öldürecek herhalde. Çok az kaldı. Alo. <laughs> Öyle bir dönüyor ki etrafında. Tamam ya, ben gidiyorum. Çok uzaklarda oynayacağım. Çok uzaklarda oynayacağım. Siz bizi dövüyorsunuz ve biz e, size bir şey yapamıyoruz yani. Ama birazcık şey yapmaya başladım sanki, büyümeye. Şuna tekrar deneyeyim bakayım. Artma gelişme yaş- gösterecek miyim? elli ikideyim. bir yetmiş bir. on beş. Bakalım bu bunu geliştiriyor mu? Sanırım geliştirme yapmadı. Evet. O zaman bire basıyoruz ve devam. Ay benim boyum ne çabuk uzadı. İlayda ne kadar büyük oldum senden. <laughs> Hareketlere bak. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım saçlarımı da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.